Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Her perşembe olduğu gibi yine bir aradayız. Yılın son yayınını yapacağız. Finans analisti İslam Memiş'le birlikte hem 2025'i hem de 2026'yı değerlendireceğiz. İslam Hoca'yı yayınımıza davet edelim. Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar. Sağ olun, hoş buldum.
Teşekkür ederiz. Yılın son yayınındayız artık.
Evet.
2025'i kapıyoruz. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Nasıl bir yıl geçirdik? Hangi beklentiler gerçekleşti? Hangi beklentiler gerçekleşmedi? Biz sizden kısa bir 2025 değerlendirmesi rica edelim.
Yani 2025 yılı enflasyonun çok konuşulduğu, savaşların çok konuşulduğu bir yıl oldu ve finansal piyasalarda da yine savaş fiyatlamalarının, enflasyon fiyatlamalarının ve merkez bankalarının faiz indirimlerinin fiyatlandığı bir yıl oldu. Genel itibariyle Donald Trump'ın yapmış olduğu açıklamalarla birlikte piyasalarda ciddi bir manipülasyon piyasası gördük ve özellikle yapmış olduğu açıklamalarda piyasalarda sert kaygıya neden oldu, belirsizliğe neden oldu ve finansal piyasalarda istikrar oldukça bozuktu. Özellikle yine savaş ekonomilerin olduğu dönemlerde değerli metaller grubuna güvenli limanlar tarafından talep biraz daha artar ve bu yıl yine güvenli liman talebi bu şekilde artmış oldu. Yine başta jeopolitik gerilimler, enflasyon, merkez bankalarının faiz indirimi gibi sebep dünyada bütün yatırımcıların değerli metaller tarafında talep oluşturduğunu gözlemliyoruz. Ama yılın son çeyreğine baktığımız zaman bir manipülasyon fiyatlaması ile yine teknik ve mantık olarak okunamayan bir piyasayı geride bırakıyoruz. Yine belirsizliğin olduğu bir dönemi geride bırakıyoruz. Yine 2026 yılında yine belirsiz bir başlıkla yılı tamamlayacağız. Mesela Amerika Venezuela'ya tekrar saldıracak mı? Bu çok önemli bir başlık ve kenarda sinsice durmaya devam ediyor. Orta Doğu'da sular tekrar ısınıyor. Tekrar bir savaş riski. İsrail tekrar birçok ülkeyle görüşmeler yapıyor, açıklamalar yapıyor. Bizi yakından ilgilendiren tahrikler söz konusu. Türkiye ile İsrail karşı karşıya gelecek mi? Bu çok önemli bir konu olacak. Türkiye'de Anayasa tartışmasıyla alakalı yeni bir süreç başlayacak. Burada nasıl bir gidişat olacak? İç siyasetin biraz daha konuşulacağı bir yıl olacak önümüzdeki yıl ama bu yıl genel itibariyle bir değişken süreç vardı ekonomi yönetimi için. Biraz daha vergilerin artırıldığı, biraz daha kayıt dışı ekonomiyle mücadele noktasında insanların biraz daha köşeye sıkıştığı bir dönem olarak geride bırakıyoruz. Ticari anlamda kayıplar %50, %70 arasında geçen yıla kıyasla. Çoğu sektör %50 eksi de kapatıyoruz diyor. Çoğu sektör %70 diyor. Bu sektöre göre değişiyor. Tabii ki nakite ulaşamayan bir iş dünyası var karşımızda. Bu nakite ulaşamayan iş dünyasının problemleri ihracat tarafında, tekstil sektöründe, inşaat sektöründe birçok problemle karşı karşıya kaldık. Bu problemler yine 2026 yılının yarısına kadar devam edecek mi kısmının sorusu bende. Evet. Yine bazı sektörlerin yine 5-6 ay, önümüzdeki 6 ay en azından bu sıkıntıların çekme olasılığı yine kuvvetli. Yine bu yıl içeride siyasi tartışmaların biraz daha yukarı çıktığı bir dönem var. Ama beraberinde terörsüz bir Türkiye modelinin şu anda devam ettiği ve bu model tutacak mı tutmayacak mı sorusu 2026 yılında daha çok netleşecek. Bunun gibi başlıklarımız vardı. Ama genel itibariyle piyasalara baktığımız zaman yatırımcısı değerli metaller tarafında bir kazanç elde etti yıllık kapanışta. Gümüş birinci, altın ikinci, diğer platin, paladyum gibi endüstriyel metaller yine aşağıda ciddi bir anlamda yılın son çeyreğinde yapmış olduğu rally ile birlikte yıllık getiride öncülüğü çekmiş oldu. Döviz tarafında Euro yine doları geride bıraktı. Euro dolar paritesi nedeniyle. Bitcoin tarafında çok ciddi bir manipülasyon piyasası gördük. İşte burada 77 bin doları da gördük. 120 bin dolar seviyesinin üzerinde de gördük. Şu andaki rakam 87 bin dolar seviyesi. Burada aslında bir manipüle edilmiş bir piyasa var. Onun karşılığında da beraberinde fırsatlar var. O yüzden kripto para piyasasında özellikle Bitcoin üzerinde çok olumsuz olmadığımı söyleyebilirim. Bir baskılanma süreci var ama beraberinde de farklı enstrümanların getiri risklerine baktığımız zaman alternatif yatırım araçları içerisinde Bitcoin bence başı çekiyor. O yüzden uzun vadede yine Bitcoin tarafında pozitif beklentimin devam ettiğini söyleyebilirim. Borsa yatırımcısı 2025 yılında kaybeden yatırımcı oldu yine maalesef. Yine 2025 yılında birçok operasyon süreci gördük. Hem MASAK tarafından hem de SPK tarafına yazılan cezalar vesaire. Burada da irin tamamen temizlendi mi? Bence hayır. Bu işin üzerine biraz daha gidilmesi lazım. Ciddi bir anlamda bu piyasanın temizlenmesi lazım. Yabancı yatırımcılar yine 2025 yılında giriş yapmadı borsaya. Onların da payı var. Ama şu andaki ortamı göz önünde bulundurduğumuz zaman yatırımcı gelir mi bu piyasaya? Orada büyük bir soru işareti var. Çünkü borsa güvene dayalı bir piyasa olduğu için yabancı yatırımcılar hemen çabucak bu piyasaya girmesi biraz zaman alabilir diye ben şahsen düşünüyorum. Özellikle yılın son çeyreğinde petrol fiyatlarındaki baskılanma da çok dikkat çekiciydi. 60 dolar seviyesinin altına sarktı ve tekrar şu anda 61 dolar seviyesinin üzerindeyiz. Burada negatif görünüm devam ediyor. Yani 58 dolar destek seviyesi kırılacak mı? Eğer böyle bir şey olursa 2026 yılının ilk yarısında yine uzun vade için bence alım fırsatı verecektir. Çünkü savaş lobisinin, silah lobisinin, petrol lobisinin durmadan bu jeopolitik gerilimleri tırmandırır ve haliyle de petrol fiyatları şu anda biraz da 2026'nın ikinci yarısı ile alakalı pozitif seyrini devam ettirebilir. Diğer enstrümanlara baktığımız zaman Ethereum tarafında aynı Bitcoin, kripto para piyasalarının genel tamamı itibariyle bir negatiflik gördük. Orada da çok kötümser olmadığımı söyleyebilirim. Yine bu yıl enstrümanlarda dolar endeksinde çok büyük bir hareket görmedik. Benim kişisel öngörüm 92 seviyesine kadar geri çekileceğine dairdi. Evet, Amerika Merkez Bankası Fed 3 kez bir faiz indirimi yaptı. Muhtemelen Ocak ayında yine yapacak ve devamı gelecek. Ama dolar endeksi normalde 97 seviyesinin altında sarkması gerekiyordu. Burada 97 seviyesinin üzerinde tutulması zamana yayılmış bir değer kaybını bizi işaret ediyor. Tekrar 2026 yılının ilk yarısında dolar endeksi tarafından bir düşüş trendi gerçekleşebilir mi? Evet, olabilir. Yine 92 seviyesini beklemeye devam edeceğim. Yine 2025 yılında benim için en önemli süreçlerden bir tanesi altın gümüş rasyosunda yaşanan düşüşlerdi. Bunu çok önemsiyorum çünkü bu pozisyonlarla çok ciddi yatırımcı kazandı burada. 88 seviyesindeydi Ocak ayında ve bu seviyeden pozisyon almıştık. Hedefimiz 77 idi. Evet, mahcup olmadık, 77 seviyesine kadar geldi. Orada pozisyonumuzu kapattık. Ama bugüne baktığımız zaman altın gümüş rasyosu 62 seviyesinde. Hiç beklenmedik bir şekilde sert bir şekilde geriledi. Ben bu rakamları 67, 65, 62 rakamlarını 2026 yılının ilk yarısında bekliyordum. Ve 2025 yılının son çeyreğinde, yani daha 2026 yılına girmeden bu rakamları görmek aslında beraberinde gümüş yatırımcıları için güzel bir fırsat sunmuş oldu. Buradan rasyo üzerinden işlem yapan, altına geçiş yapan, yine referans olarak kullanan yatırımcısı rasyosunda bence iyi bir getiri sağlayabilir orta ve uzun vadede. Tekrar yükseliş yönü beklentim devam ediyor.
Özellikle TL karşısındaki enstrümanlara baktığınız zaman mevduat tarafında kısmen çıkışlar hızlandı. Yine ekonomi yönetimin belirlemiş olduğu enflasyonla mücadele noktasında %42 seviyesine yıla başlamıştık. %31 seviyesine kadar geriledik. Enflasyon tahmini bir tık yukarı çıktı. %28, %29 civarında yılı tamamlarız beklentisi vardı. %31 civarında yılı tamamlıyoruz. Dolar baskılandı, kur içeride baskılandı. Normalde IMF'in tahmini 2025 yılı için dolar TL kurunda 52 lira seviyesiydi. Şu anda 42 lira 84 kuruş seviyesinde. Benim kişisel öngörüm 43.80-45 lira aralığında yılı tamamlarız diye bir açıklamam vardı 1 Ocak tarihi itibariyle. Burada 43 rakamını daha göremedik. Şu andaki koşullar böyle. Yine son haftalarda, bugünlerde Türkiye'nin dış diplomasi tarafındaki gelişmeleri çok önemli. Gündem çok yoğun, biraz daha magazinsel bir gündem var dışarıda. Biraz sosyal medya biraz daha dedikoduyla ilgileniyor. Ama benim kendi ajandamda Türkiye'nin dış diplomasi tarafındaki gelişmeleri çok önemli. Bu tarafı önemsemeye devam ediyorum. Yine Orta Doğu'daki senaryolar, Türkiye'nin teröristli Türkiye modeliyle ilgili yapmış olduğu çalışmalara tamamen tıkama geçen, işte İsrail'in, Güney Kıbrıs'ın ve Yunanistan'ın bir araya gelip tekrar Türkiye'yi hedef alması çok riskli. Malum yine bu hafta Türkiye'de yaşanan uçak kazası, bir Genelkurmay Başkanı vefatı, beraberinde tekrar Kafkaslar'da bizim Karadeniz'de özellikle gemilerimizin vurulması büyük bir risk. Orta Doğu'da yine Suriye'de yaşanan gelişmeler büyük bir risk. Bu neden anlatıyorum bunu? Türkiye'nin bu bölgede operasyon yapma ihtimalleri güçlü ve her gün güçlenmeye devam ediyor. Ve bir şekilde Türkiye'yi buraya çekmeye çalışıyorlar ısrarla. Çeşitli taktikler kullanılarak. Tabii böyle bir şey olduğu zaman, ki olmasını bekliyorum ben. Böyle bir şey olduğu zaman tekrar piyasalarda bir dengesizleşme olabilir kısa vadede. Ama Türkiye kendi sınırlarında, kendi ülkesinin menfaatini korumak için yapılacak bütün operasyonlara karşı da hiç geri adım atmadan bütün gereğini yapacak bir modele, bir düşünceye, bir güce sahiptir. Dolayısıyla bu operasyon sürecinde piyasalar biraz dalgalanabilir ama sonuç itibariyle Türkiye hiçbir şeye taviz vermeden bu operasyon sürecini bence başarıyla yönetecektir diye düşünüyorum.
Hocam çok güzel özetlediniz hem 2025 yılını hem de 2026'ya dair beklentilerinizi de. Aslında yayının bundan sonraki kısmında ben izleyicilerimizden gelen soruları cevaplamak istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
İzleyicilerimizden de hem beğeni rica edelim hem de yorum yazarlarsa, sormak istedikleri soruları yorum olarak yazarlarsa İslam Bey'e şimdi iletelim. Ömer Bey'in bir sorusu vardı. Aslında tam da bu bahsettiğiniz jeopolitik belirsizliklerle alakalı.
Evet.
Ömer Bey diyor ki Dünya Savaşı'nın eşiğinde Fed belirsizlikleri devam ediyor.
Evet.
Bu halde kripto paralara nasıl rally gelebilir?
Evet.
Ömer Bey'e selamlar. Şimdi kripto para piyasasını aslında teknik olarak okumaktan ziyade bir servet takası, bir sermaye takası olarak baktığımı söyleyebilirim. Burada riskleri satın almaktan ziyade, normal piyasa koşullarını görmekten ziyade burası altın ve bitcoin arasındaki bir transfer olarak, bir servet transferi olarak görüyorum. Nasıl ki 77 bin dolar seviyesinden 120 bin dolar seviyesinin üzerine taşıdılar. Nasıl ki 120 bin dolar seviyesinden tekrar 80 bin dolara gerilettiler. Burada ciddi bir kazanç elde ettiler ve bunu sistem yapıyor bilerek ve isteyerek. O yüzden tekrar yılın ilk yarısına kadar 120 bin dolar ve üzerinde olursa benim için şaşırtıcı olmaz. Daha üst seviyeler olursa şaşırtıcı olmaz. Oradan tekrar 80 bin dolar seviyesi gelirse benim için şaşırtıcı olmaz. Çünkü burada çok büyük bir para ve kazanç şeyi var, süreci var. Bunu hiçbir zaman kaçırmayacaklardır. Bunu her fırsatta değerlendireceklerdir. Olumlu hikaye benim nazarımda şöyle olacaktır ki beklentim bu yönde. Rusya-Ukrayna tarafına bir barış haberi bekliyorum yılın ilk çeyreğinde. Bu Şubat, Mart ayı olabilir vesaire ama sonuç itibariyle böyle bir süreç bekliyorum. Bunu bir bahane olarak, mesela güzel bir bahane olarak kullanabilirler. Evet, 3. Dünya Savaşı riski var ama dikkat ederseniz bir çatışma ortamı yapmıyorlar. Hep söylemle piyasayı manipüle ediyorlar. Bu baskılanma devam ediyor ama ben altcoin'leri kastetmiyorum tabii ki. Bitcoin üzerinden konuşuyorum. Burada çok sert bir düzeltme yaptığı için dikkat ederseniz böyle 90 bin dolar seviyesinde ataklar, yerleşmeler, tekrar 100 bin dolar seviyesinde hedef alan bir trend yok. Ama diğer enstrümanlara bakıyorsunuz. Mesela altın %69, gümüş %100, diğer varlıklar yani en ölüsü %20 kazandırmış diğer varlıklar. Ama burada değer kaybedeni mi biraz daha yorumlamak lazım? Böyle bir getiri sağlamış enstrümanlara mı biraz daha arkasına bakmak lazım? Ben terazinin her zaman tercih noktasında bir şey çok zirveyi test etmişse bir şey de çok gerilemiştir. O bir şey de Bitcoin'dir benim nazarımda. Biraz daha terazi mantığıyla bakıyorum ben olaya.
Hocam Ali Bey'in sorusunu yöneltmek istiyorum. Yine Bitcoin ve kripto ile alakalı. Bitcoin'de ve kriptoda 2026 yılı ilk yarısında yükseliş beklemek zor mu yoksa gerçekçi mi diye bir soru sormuş Ali Bey.
Yani Ali Bey'e selamlar. Ben şunu çok gözlemliyorum sosyal medyada. Mesela 120 bin dolar seviyesi olunca 200 bin dolarlar çok konuşuluyordu. Şimdi 80 bin dolar konuşulunca 30 binler konuşulmaya başlandı. Bu konuşmayla uçuyor, kaçıyor, çöküyor. Bunlar ben mantık olarak şahsen katılmıyorum bu düşüncelere. Ben burayı bir transfer süreci, sermaye transfer süreci olarak bakıyorum. Şimdi küresel piyasalarda 1 kilogram külçe altın 145.410 dolar. Bir Bitcoin de 87.731 dolar. Aradaki makas bayağı açıldı. Ve dolayısıyla bunu takas yapan, altın ve Bitcoin üzerinden takas yapan ciddi bir servet elde ediyor. Yani siz tutmuşsunuz, 170'e kadar altına götürmüşsünüz.
Bitcoin tarafından da sert bir şekilde gerilemiş ve dolayısıyla böyle alım satım arasında ciddi bir makas oluştu. Ben dolayısıyla da altın satanların Bitcoin tarafına giriş yapacaklarını düşünüyorum.
Aslında Arif Bey'in de bununla alakalı bir sorusu var, not almışım. Elimde Bitcoin var diyor Arif Bey. Altınla takas etmek istiyormuş. Altınla takas etmek için 2026'nın hangi zamanını beklemeliyim?
Şöyle, 2026 yılının ilk yarısına kadar ons altın tarafında öngördüğüm rakam 4800-4880 dolar seviyesi. Bu yıla yayılacak ama hangi ay olacak onu bilmiyoruz. Şimdi yukarıda şu anda 4480 dolar seviyesindeyiz. 400 dolarlık bir alan var yukarıda. Ama Bitcoin de 120 bin dolar seviyesinden 80 bin dolara gerilemiş. Şu anda da 87 bin dolar seviyesinde. 120 bin dolar seviyesinden 87 bin dolar seviyesine gelmiş bir Bitcoin'den çıkış yapıp %69 bir değer kazanan altını almak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ama ben şahsen bu hamleyi yapmazdım. Aksine az önce de ifade ettiğim gibi elimde altın varsa bunu ben takas aracı üzerinden direkt Bitcoin'le değiştirebilirdim. Bu sorunun tam çaprazını sorayım mesela. Elimde benim şu anda gümüş var. Altın alır mıyım takas yöntemiyle? Evet. Yani bu takas yöntemiyle altının karşısında Bitcoin ucuz. Ama altının karşısında gümüş ucuz demiyorum. Altının karşısında dolar ucuz veya euro ucuz demiyorum. Ama Bitcoin ucuz diyorum. Çünkü niye? 120 bin dolar seviyesinden 87 bin dolar seviyesine geldik mi? Geldik. Ons altın 46 yılın zirvesine çıktı mı? Çıktı. Yani benim için teknik veri böyledir.
Hocam Elif Hanım 2026 yılında en iyi yatırım aracı altın mı olacak, gümüş mü diye sormuş. Ben size şöyle sorayım bu soruyu. 2026 yılının şampiyonu ne olacak?
Yani şimdi her enstrümanları farklı yarıştırmak lazım. Mesela dolar mı euro mu? Bu sorusunun cevabını ben euro olarak veririm. Altın mı gümüş mü sorusunun cevabı bence 2026 yılında birincilik altında. Ama daha önce rasyo 62 seviyesine gelmeden önce birincilik yine gümüşte iddiam ve öngörüm vardı. Ama yıl bitmeden rasyo 62 seviyesine geldiği için ben 2026 yılında şampiyonluğu gümüşe maalesef veremiyorum. Çok fazla bir getiri var ve hatta 2 haftadır da bütün gümüş yatırımcısını uyarıyorum dikkat edin diye. O yüzden değerli metaller grubunda benim şampiyonum yine altın olacaktır. Altın mı gümüş mü sorusunun cevabı. Bitcoin mi Ethereum mu sorusunun cevabı bende Bitcoin'dir yine 2026 yılına ilişkin. Borsa mı tarım emtiaları mı? Benim nazarımda yine tarım emtialarıdır şampiyon.
Hisselere baktığımız zaman yapay zeka, dijital taraf mı, su hisseleri mi? Evet, yapay zeka ve dijital şirketleri birinci sıraya koyabilirim ama su hisselerini de ikinci sıraya koyarım. Burada hepsini ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Bunu topyekün bir şekilde yarıştırmak, şu birinci olur demek şu andaki ekonomik şartlarda imkanı yok. Ve 2026 yılı tamamen bir manipülasyon yılı olacak. Ve şu anda birinciliği ilan etmek için bir şart oluşmadı piyasada. Her şey belirsiz çünkü. Yani ciddi bir anlamda değerinden fazla yükselmiş bir altın var karşımızda. Değerinden iki kat fazla yükselmiş bir gümüş var karşımızda. Doları zaten baskılıyorlar. Hani 50 liranın üzerine çok müsaade edeceklerini ben tahmin etmiyorum 2026 yılında. Döviz tarafı da baskılanıyor. Borsaya bakıyorsunuz, borsa tarafında yabancı yatırımcı gelmiyor ve geleceğini ben zannetmiyorum şahsen. Şimdi hangisine birinci diyeceksin bu ortamda? Şimdi değerli metaller risk. Kripto para piyasası bence altına kıyasla daha şanslı, gümüşe kıyasla daha şanslı. Çünkü yılı kayıpla tamamlıyor. Ciddi bir şekilde geriledi. Demek ki 2026'da daha fazla şansı var. O yüzden ben böyle değerlendiriyorum. Yine riskleri dağıtmak, birikimleri çeşitlendirmek ve şartlara göre hamle yapmak daha önemli olacaktır. Ama Amerika Venezuela tarafında pimi çekilmiş bomba var karşımızda. Mesela örnek vereyim. Yarın sabah kalktığımız zaman bir son dakika Amerika müdahale etti. Olabilir mi? %90 olabilir. Ama o kadar belirsiz bir süreçte yılı tamamlıyoruz ki sabah da girebilir, hiç de olmayabilir mesela. Böyle bir risk de var sonuçta. O yüzden bu ortamda, bugünkü koşullarda ben şahsen herhangi bir enstrümanları birinci sıraya koymak gibi bir iddiam yok. İddiam şudur ki altın ve gümüş diğer enstrümanlara kıyasla birinci sırayı bence yer almaz.
Hocam Orhan Bey'in de euro satıp gram altın alınır mı şu anda? Böyle bir sorusu var.
Euro ile gram altın alınır mı? %50 evet. %50 beklerdim. Neden %50? Euro dolar paritesinde hedefim 1.21, 1.22. Ons altın tarafındaki hedefim 4800-4880 dolar seviyesi. Birinden biri gecikmeli olarak bir trend gerçekleştirirse en azından elindeki %50 pozisyonuyla tam ters bir hamle yapabilir. Mesela bugün %50 altın aldı. Aldıktan sonra biraz daha geriledi. Bu sefer ortalama maliyetini düşürebilir. Yükseldi. Bu sefer elindekini çıkabilir. Tekrar euroya dönebilir. Burada da bir kazanç elde eder. Eğer %50 %50 yaparsa bana göre daha mantıklı.
Hocam bir de tabii şey çok merak ediliyor. Yani ev almak isteyen, araç almak isteyenler var. Hatta bir tanesi de çok yakın bir arkadaşım yayından önce özellikle bana lütfen dedi İslam Hoca'ya sor.
Evet. Evet.
Dedi yayından sonra müsait olduğunda izleyecekmiş. Ben de bir torpil geçeyim ona. Onun sorusunu ileteyim.
Tabii.
Diyor ki araç almak istiyorum ve hemen alacak.
Evet.
500.000 lirada bir eksiği var. Bunu altın satarak da kapatabilir, kredi çekerek de kapatabilir.
Evet.
Bunu nasıl kapatmak daha mantıklıdır?
Şöyle, ben altın satıp şahsen almazdım. TL borçlanırdım. Ama oradaki ödeyeceği faiz ne kadar onu bilmediğim için ne kadar vade kullanacak, ne kadar taksit ödeyecek onu bilmiyorum. Ama <clears throat> miktarını bilmem lazım. Ne kadarlık bir araç alıyor onu da bir bilmem lazım. Ama bir an önce alması lazım. Ben çünkü otomotiv sektöründe bir düşüş beklemiyorum. Ev alacak olanlar, araba alacak olanlar yılın ikinci yarısıyla alakalı yavaş yavaş hazırlık yapması lazım. Yılın ilk yarısında altın gümüş tarafında yükseliş yönlü beklentim devam ederken yılın ikinci yarısından itibaren ben değerli metaller tarafında agresif bir getiri, 2025 yılındaki kazançları şahsen beklemiyorum. Biraz daha insanlar gerçek varlıklara yönelir. Ev olabilir, araba olabilir falan vesaire. Bu tarafa yönelebilir. Yani şu anda parası hazır arkadaşımızın galiba, arabacılık arkadaşımızın. Eksiğini bence altın satarak tamamlamasın. Ucuz kredi bulabiliyorsa onu kullansın. Vakti varsa en azından 5-6 ay bekleyebiliyorsa elindeki hazır parasını da vermesin. Elindeki hazır paranın %40'ını versin. Emlak Katılım Bankası'ndan finansman desteği alsın. Bu şekilde ihtiyacını görebilir.
Hocam ufak ufak toparlayacağız ama en son iki izleyici sorusu daha yöneltmek istiyorum. Gene evle ilgili bir soru var. Mehmet Bey, gümüş satıp yatırım amaçlı ev almak mantıklı mı diye soruyor. Ev ihtiyacım yok diye özellikle belirtmiş.
Pasif geliri var mı yok mu bilmiyorum ama ben pasif geliri önemsiyorum. Benim bugün elimde gümüşüm olsaydı bunu yatırıma çevirir miydim? Pasif gelir için bir daire alır mıydım? Yatırım amaçlı ve kira geliri. Evet, alırdım.
Hocam son olarak Dilek Hanım'ın sorusunu da sorayım. Çünkü gümüşle ilgili bir soru sormuş Dilek Hanım da ve gümüşle ilgili başka sorular da vardı yayının başlarında.
Tabii ki.
Şu anda gümüş almak mantıklı mı yoksa beklemek mi daha doğru olur? Sorusu.
Ben 2026 yılına ilişkin gümüşün ons fiyatında 75 dolar, gümüşün gram fiyatında 120 lira seviyesinde açıklayan bir analistim. Ve bunu Kasım ayında açıkladım. Şu anda 99 lira seviyesinde. Buna rağmen bu fiyatlardan ons gümüş, gram gümüş alır mıydım? Asla. Bakın gümüş bayağı can yakacak kısa vadede, orta ve uzun vadede yolu açık. Ama bence bir heyecan yapmadan alım zamanlarını beklemek daha mantıklı. Tabii bir enstrümanla ilgili uyarılarda bulununca, o enstrümanlarda böyle köpük fiyatlamalar içinde olunca Ekim ayına atıfta bulunmak isterim. Hani ons altın tarafında 500 dolar, gram altında 1000 liralık bir düşüş vardı. O zaman da uyarıyorduk. O zaman da haniciler şey diyordu, hani düşecekti, hani düşecekti. Gördüler. Şimdi de yine hani gümüş tarafında. Bunlar sağlıklı düşünceler değil. Ben alım zamanı geldiği zaman herkese söylerim. Ama bu seviyelerde gümüş alınır mı? Uzun vade 3 yıl bekleyeceksin, evet. En az 1 yıl bekleyeceksin, evet. Bizim bu yatırımcılarda böyle uzun vade bekleyen çok nadirdir.
O yüzden bu teknik bir düzeltme yapmadan bu tarafa giriş yapmak çok riskli. Ben gümüşü gram bazında, ons bazında takip etmiyorum. Ben gümüşü rasyo üzerinden takip ediyorum. 62 seviyesine kadar gerilemiş bir rasyo benim paramda pahalıdır. Çok pahalıdır. Ama elimde gümüşüm var. Satar mıydım? Kesinlikle altınla takas yapardım. Yine açıkta kalmazdım. Bunu bu şekilde değerlendirdim. Yine önümüzdeki haftalarda yayınlarımızda gümüşün alınma zamanı olduğu zaman ben şahsen söylerim. Nasıl ki bugün Bitcoin ucuz gümüşe kıyasla alınabilir bir seviyede diyorsam, gümüşün zamanı geldiği zaman da hanımefendiye söyleriz. Durum böyle.
Hocam altın için de aynı soru çok geldi üst üste. Onu da bir sormuş olayım. Şu an altın peki diye.
Yok.
Yok.
Ben altın tarafında 2026 yılına ilişkin öngörüm 4800-4880 dolar. Gram altın tarafında radarımda 8000 lira seviyesi var. Bu seviyelerden giriş yapıp alır mıydım? Onun karşısındaki enstrümanlar daha ucuzsa yıllık pozisyon açardım. Ama portföylerde altın ve gümüşü %25'ten fazla artırmazdım.
Hocam yayınımızı her zamanki gibi kapatalım. Sizden haftalık bir sepet rica edelim. 1 milyon lira var.
Evet.
Bu hafta neler almalıyım?
500 bin lirasıyla kesinlikle Bitcoin alırdım. Diğer 500 bin liranın 250 bin lirasıyla dolar, 250 bin lirasıyla euro alırdım bu hafta.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben şahsınızın, sevgili Bitlo ailesinin, dinleme nezaketinde bulunan kıymetli arkadaşlarımızın yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Onlara tekrar hayırlı kandiller diliyorum. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Biz de iyi, iyi yıllar diliyoruz size. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Evet, her perşembe olduğu gibi finans analisti İslam Memiş'le piyasaları değerlendirdik. Yayının başlarını kaçıran izleyicilerimiz yayının tamamlanmasından sonra en baştan sonuna kadar videoyu izleyebilirler. Altını konuştuk, kriptoyu konuştuk, gümüşü konuştuk, borsayı konuştuk, yeni yılı değerlendirdik, geçtiğimiz yılı değerlendirdik. Herkese iyi seneler diliyoruz biz de Bitlo ailesi olarak ve önümüzdeki hafta Perşembe günü 2026 yılının ilk programını yapacağız yine saat 11'de. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.